Her şey bir süt kutusuyla başladı. Diğer insanlar için bu sadece bir paketti ama adam için hapishaneden çıkışın ilk anahtarıydı. Kutuyu açtı, içinden şeffaf bir kağıt çıkardı ve kilide yapıştırdı. Gardiyanlar şifreye girdiklerinde parmak izleri onun üzerine çıkacaktı ama şifreye girebilmek için kilide ulaşmak gerekiyordu. Bu yüzden adam bir peçeteye diş macunu doldurup bir top yaptı. Sonra onu kağıda sararak daha büyük bir top haline getirdi. Gardiyanlar pencereyi kilitlediğinde bu topu sakladı. Dışarıdan kilitli olmasına rağmen pencere içeriden açılabiliyordu. Adam daha sonra gardiyanların giriş çıkışlarını gözlemlemeye başladı. Kapılar ne zaman açılıp kapanıyor, sigara molası ne zaman veriliyor. Her gün izleme odasında kimsenin bulunmadığı 7 dakikalık bir zaman boşluğu olduğunu keşfetti. Bu ona çok büyük bir fırsat haline geldi. Adam 3 şeyin çok önemli olduğunu biliyordu. Hapishanenin haritası, gardiyanların alışkanlıkları ve dışarıdan yardım. Hapishanenin yanında bir itfaiye istasyonu vardı ama sadece yakınında bir tecrit hücresi bulunuyordu. Bu yüzden bilerek kavga çıkartıp kendini oraya göndertti. İtfaiye istasyonuna girdi. İtfaiyeci kıyafetleri giydi. Dışarıdaki bir arkadaşı yakındaki bir bombayı patlattı. Ama aslında bu adam bir federal ajanıdır.